Ben Sevil Eskicioglu. Haftanın bültenine hoş geldiniz. Bu hafta geçtiğimiz hafta yaşanan olayların ardından bir bülten hazırlamak istedim. Spiritüel bir yolculuğun içinde olmak, pozitif hayata pozitif bakmayı istemek, pozitif düşünceler içinde olmak, iyiyi istemek demek, böyle bir yolculuğun içinde olmak demek. Böyle olaylar yaşandığı zaman ben buna bakmayayım, buna odaklanırsam, bir de çekim yasasına inandığımız için buna odaklanırsam daha da böyle olaylar olmaya devam eder anlamına gelmez sadece. Ya da ay böyle oldu ama bu gerçek değil, bu zaten bir illüzyon, o yüzden ben buna bakmayayım demek anlamına da gelmez. Eğer bu olayın bir parçasıysak, parçası olmaktan kastım bu olayı gördüysek, yaşadıysak, duyduysak, emin olun bize de düşen bir şey var. Çünkü şöyle düşünün, bir odaya giriyorsunuz ve oda karanlık. Ne dersiniz? Aha burada karanlık var mı dersiniz? Yoksa burada aydınlık yok, burada ışık yok mu dersiniz? İşte şu anda hem ülkemizde hem dünyada yaşanan bu nefret, öfke, kızgınlık, bunların hepsi orada sevgi olmadığı için, orada ışık olmadığı için, orada huzur olmadığı için yaşanan şeyler. Peki biz ne yapabiliriz? Emin olun hepimize düşen bir şeyler var. Örneğin bir arkadaşım geçenlerde bir paylaşım yaptı. Çok hoşuma gitti. Yolda havaalanına giden, orada çalışan birisiyle karşılaşıyor. Herhalde kıyafetinden tanıdığını düşünüyorum ve ona günaydın, kolay gelsin diyor. Hemen bu olayların yaşandığının ertesi günü. Ve karşısındaki kişi orada ağlamaya başlayıp teşekkür edip sonra konuşmaya başlıyorlar. Neden? Çünkü bir iletişim. O kişinin o anda o kadar çok ihtiyacı olan bir şey veriyor ki aslında karşı taraf. Onunla ilgilenmek, ona sevgi. İşte bu kadar bazı yapacağımız ufak hareketlerimizde bile aslında etrafımızla bunu paylaşıp etrafımızdaki sevgiyi arttırabiliriz. Karanlığı karanlıkla yenmeyeceğiz. Karanlığı sevgiyle yenebiliriz. Onun için bu olayların farkında olmak önemli. Bunun farkında olmak ve yani problemin farkında olmak ve çözüm için, çözümün bir parçası olmak için bir şey yapmak çok önemli.
Peki huzur istiyoruz, sevgi istiyoruz, bunun artmasını istiyoruz. Bunu verebilmek için de içimizdeki huzuru, sevgiyi arttırıp onunla tekrar buluşmamız lazım. Ki etrafımızda bunu yayalım. Bunun için size benim özellikle etrafımdaki olaylarla birlikte enerjimin düştüğü ve o karamsarlığa gitme eğilimimi fark ettiğim anlarda uyguladığım bir Kundalini Yoga meditasyonu öğreteceğim. Meditasyonu yaparken baş parmağımızla sırayla tüm parmaklarımıza işaret parmağından başlayarak dokunmaya başlıyoruz. İki elimi birden göstereyim. Bu şekilde. Huzur benimle birlikte başlar. Huzur benimle birlikte başlar. Huzur benimle birlikte başlar. Böylelikle içinizdeki o huzurun ve o sakinliğin ve o sevginin artmaya başladığını hissedeceksiniz. Çok güzel bir soru cevapta okumuştum. Soruda peki bir tek benim huzurlu olmam, sevgi dolu olmam, benim içimde böyle olmam neyi değiştirecek ki diye soruyor karşı taraf. Karşı tarafın verdiği cevapsa şu. Sen bugün sadece huzur ve sevgi ol. Yarın bir başkası, yarın bir başkası, bir başkası. Dünyadaki herkes eğer sadece huzur ve sevgi olsa şiddet ve savaş olur muydu? Belki çok ütopik bile gelse şu anda herkesin böyle olması. Bizim şu anda bize düşen adımı atmamız önemli. Kendi içsel huzurumuzu ve sevgimizi hatırlamamız, bulmamız ve bunu yansıtabilmemiz önemli. Eğer sorunun bir parçası olmak istemiyorsak, çözümün bir parçası olmamız gerekiyor. Ve benim önerim çözümün bir parçası olabilmek için bugün senin için bu. Senin eminim aklına gelen bir şeyler vardır. Aklına gelen çözümler vardır. Birilerine yardım etmek, birilerine ilham olmak, birilerine bu yolda yardımcı olmak, farkındalık katmak. Sen de o adımı at. Paylaşmak istersen lütfen benimle paylaş. Bizimle paylaş. İyi bayramlar. Umarım huzurun, sevginin arttığı, barışın daha çok çevremizde olduğu bir bayram yaşayabiliriz. Sevgilerimle. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.